Merhaba arkadaşlar. Bursa Enduro'nun elektronik posta servisini internet üzerinden, web sayfası üzerinden nasıl kullanacağınızı anlatacağım bu videoda size. Forumlarda göreceğiniz linki masa üstünüze kopyalamanız durumunda bu linki tıkladığınızda karşınıza gelecek yer burası. Öncelikle buraya kullanıcı adınızı yazıyoruz. zekiduman@bursaenduro.com. Alt tarafa da şifremizi yazıyoruz. Şifremizi de yazdık ve oturum aç düğmesine bastığımızda elektronik posta kullanım arayüzü karşımıza geliyor. Burada şu anda girdiğimizde gördüğümüz yer ana ekranımız. Burada işte şu anda gelen posta kutumuz seçili. Sizin elektronik posta adresinize gelen mailleri bu alanda göreceksiniz. Buraya şöyle genel hatlarıyla bir bakalım. Burada elektronik posta adresimizi görüyoruz. Elektronik posta ile işimiz bittiğinde oturumu kapat düğmesine basıp güvenli olarak çıkmamızı sağlayabiliriz. Onun dışında şurada 3 tane link var. Şu anda e-posta linki seçili. Burada maillerimizi göreceğimiz alanı görüyoruz. Adres defterinizde zaman içerisinde yeni adresler eklediğinizde burada onları göreceksiniz posta kutunuzda. Şöyle göstereyim. Yeni adres kartı ekle. Kim? Mesela Osman Uyan. <clears throat> E-posta hangisi, iş mi diğeri mi? Şu anda ev diyelim biz buna. osman.uyan@bursaenduro.com dedik. Telefon numarasını falan da ekleyebilirsiniz buraya. İşte kişisel bilgilerini ekleyebilirsiniz. Doğum gününü ekleyebilirsiniz. İstediğiniz bir not varsa o kişiyle ilgili onları ekleyebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra buraya resmini ekleyebilirsiniz. Şuradan neredeyse artık Osman abinin fotoğrafı <laughs> bende yok. İşte bir tane resim seçtik bilgisayarımızdan. Aç dedik. Geldi, yükle dedik. Geldi buraya oturdu resimde. İsterseniz sil de o resmi silebilirsiniz. İşiniz bitti, kaydet dediniz. Osman abinin şeyini artık buraya eklemiş olduk. Burada da kişisel ayarlarımızı ayarlayacağımız yer var. Burada bir sürü şey var işte. Burada şuradaki bütün sayfadaki görünüm, renkler, simgelerin şekilleri falan, bunları ayarladığımız yerin adı kullanıcı arayüzü. Şu anda bunlar ayarlanmış durumda zaten. Hazır geliyor. İsterseniz bu görünümü şu arayüz görünümü kısmından bir tane de klasik denilen bir seçeneğimiz var. Onu da yapabilirsiniz.
Burada en çok kullanacağınız yer bence şurası, parola kısmı. Mevcut sizlere verdiğimiz parolaları elektronik posta adresinizi kullanmaya başladığınız anda ilk yapacağınız şey size verdiğimiz şifreleri buradan değiştirmek olsun lütfen. Bunun dışında burası bitti. Şifrenizi buraya yazıyorsunuz. Size verdiğimiz şifreyi, yenisini buraya. Sonra yeni verdiğiniz şifreyi tekrar yapıp doğru yazdığınızdan emin olup kaydet butonuna bastığınızda şifreniz değişecek. Bu kadar. Elektronik postadan buradan nasıl yollayabilirim derseniz, elektronik posta linkini buradan tıkladığınızda açılan kısımda elektronik posta yaz seçeneği var. Buna tıkladığınızda geliyor. Kime gidecek? Osman Uyan. Tak geldi. Seçtim. Bir konu diyelim. Test 6 deneme postasıdır dedik. Mail yollayacağınız kişiye herhangi bir dosya da yollamak istiyorsanız şuradaki dosya ekle linkine tıkladığınızda geliyor. Burası bilgisayarınız. Bilgisayarınızda artık ne yollayacaksınız onu seçip şey yapabilirsiniz. Buradan şu anda bir tane dosya seçtik ve yollayacağınız eklerin boyutu 8 MB'ı geçmemeli. Bir tane daha dosya ekleyelim dedik. Mesela ikinci bir dosya daha ekliyorum aynı mailin içerisine. Seçtim onu da. Sonra da yükle dedim. Böylelikle bu elektronik postaya mailler, o dosyalar ekleniyor mailin içerisine. Yanlış bir dosya yolladığınızı ya da seçtiğinizi fark ettiniz. Şuradan sile basıp çöp kutusu simgesine onu silebilirsiniz. İşiniz bitti. Mailiniz hazır. Yollayacaksınız. Postayı gönder düğmesine tıklıyorsunuz. Böylelikle karşıdaki kişiye elektronik postanız gitmiş oluyor. Burada gidene tıkladığınızda yolladığınız elektronik postaları görebilirsiniz. İstenmeyen de size gelen spam mailleri burada göreceksiniz zaten. Çöpte daha önce size gelmiş olan ya da göndermiş olduğunuz maillerde sildikleriniz. Bunlar standart, her tüm elektronik postalarda var zaten bu. Şu anki bu yapıda burada olduğunuz sürece, yani şu sayfadan çıkmadığınız sürece her bir dakikada bir sistem otomatik olarak yeni elektronik postanız var mı diye gidip ana bilgisayara bağlanıyor. Gelen mailleri buraya aktarıyor. Bunun dışında burada yapacağınız başka bir şey yok. Yani bu kadar basit. Şey var bir de bilgisayarınızdaki elektronik posta programlarıyla bunu Bursa Enduro mail adresinizi nasıl kullanacağınız kısmında videolarımız hazırlanıyor şimdi. Sonraki videolarda onları görebilirsiniz. Dinlediğiniz için ve izlediğiniz için teşekkürler. Bursa Enduro destekleriniz için de ayrıca teşekkür ederim. Görüşmek üzere.